Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akvaryum bölümleriyle ilgili güzel bir ilk bölümümüzde karşınızdayım. Bugün akvaryum anlatacağım. İlk önce akvaryumla başlayalım. Akvaryumdaki balıkları hemen size göstereyim. Şuradaki köpek balığı arkadaşlar. Sonra kuhlim var bir tane. Şurada yılan balığı. Kiraz bartlarım, kardinal tetralarım, tetrazonlarım, makrakantam var. Makrakantayı dün aldık arkadaşlar. Ee, bayağı da. Hatta arkadaşlar dün de benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Ee, yani orada balık, balıkçıya gittiğimizde yani bir, bir tür balık gördüm. O balığı da görmeme çok şaşırdım arkadaşlar. Niçin? Çünkü Türkiye'ye en ya, ya, izin verilen en az canavar balıklardan biri olan Senegal bişirini gördüm. O balığı yani nadir görülür. Yani bizim orada okulun orada gördüm. Orada pet shop'ta gördüm. İsterseniz videoya geçelim isterseniz. Evet. on yirmi litre arası balık balık bakımının kağıdını yapıyorum. Başlıyoruz. iki üç balık bakacaksak ve yem sayısı üç dört L olmalıdır. dört beş balık bakacaksak dört beş L olmalıdır. dört altı alacak, dört altı ya da yedi alacaksak altı yedi. Ama arkadaşlar çok istiyorsunuz beş altı da alabilirsiniz. Ama ben bunları sadece e, fikir olarak söylüyorum. İsterseniz mesela iki üç tane de dört beş tane de atabilirsiniz toplam. Sonra altı yedi ve sekiz üzerine sekiz dokuz tane. Burada da sizi zorlamıyorum. altı beş ya da yedi, yedi tane atabilirsiniz. Balık sayımız bölgeci balıklarda on yirmi litre arasında dört beş olmalıdır. Sürü balıklarında en az sürüler üç dört tane olmalı bu kadar akvaryumumuzda. E, toplamda sekiz balık olmalıdır. Bölgeci balıklarında toplam dört beş. Normal süs balıklarında süs olursa, sürü olursa en az üç dört, az önce söylediğim sürü balıkları gibi. Toplam sayısı sekiz olmalıdır. Akvaryum iki üç haftada bir değiştirilmeli. Motorda iki üç haftada değiştirilmeli. Eğer değiştirilmezse ve uzun süre mesela bir iki ay tutulursa balıklarımız ölecektir. Balıklarımızı akvaryum birazcık büyük olursa iki üç tane bitki ekleyebiliriz. Eğer akvaryumumuz yirmi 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 iki litre ise bir iki tane saklanma yeri aksesuar da ekleyebiliriz. Evet, on yirmi litre arasında ilk alabileceğimiz balık türlerimiz. Birisi lepistes, birisi tetra türleri, aynı benim bu neon tetralarım gibi. Sonra kordoras ya da diğer adıyla çöpçü balığı, Japon balığı, canlı doğuran balıklar, lepistes, molly, plati gibi bazı balıklar işte. Sonra kuhli loaç. Kuhli loaç'ı arkadaşlar az önce göstermiştim. Az önce siyah gibi.
Sonra arkadaşlar hemen geliyorum iki dakika. Şimdi de artık biraz daha uzmanlaşınca bakabileceğimiz balıkları söylüyorum. bir. Gurami balığı. iki. Pegasus balığı. Pen Pegasuslara bakarken iki üç adı var. Biri Pegasus yayına, bir tanesi Pegasus köpek balığı. üç. Cüce çiftlikler. Yani Ramizon gibi balıklar yani. Makrakanta. Makrakanta'ya bakarken arkadaşlar e, biraz dikkatli olalım çünkü Makrakanta'nın dikeni vardı. Geçenlerde benim parmağımı çizmişti dün. Makrakanta'yı bu arada dün aldık. Dün çizmişti benim parmağımı şöyle biraz çizdi derken. Sonra diskus balığımız. Diskus balığına da bakabiliriz. Melek balığı. Kaplan barp ve kiraz barp. Kaplan barpların bir tanesi tetrazonya'da diğer adıyla. Şimdi kiraz barbını da gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an orada. Ve sonra yüz elli dört bin litre yani uzman balıklar. Astronot balığı. Sarı prenses ya da mavi prenses. Diğer çiftlik türleri. Senegal bişir. Senegal bişirlerine bakarken biraz dikkatli olun arkadaşlar. Senegal bişirleri gibi bazı balıklar tehlikeli olabilir. Sonra paku ve pirana. Pirana'da ve aynı şey. Pirana'nın kolları zehirlidir biraz. Sonra paku'nun paku'da bir şey yok. Paku, paku da gene bir tetra türü. Ama onlar genelde uzman balıklar. Çünkü biraz büyük arkadaşlar. Sonra arovona. Arovona da bir e, Senegal bişiri gibi balık. O da normal bu balıkları yiyor arkadaşlar. Sonra timsah zargana ya diğeri de gar balığı. Bunlar bunlar yani İstanbul'da ne bulunuyor ama Edirne'de de belki bulunabilir. Çünkü bunlar yani Türkiye'ye getirilmesi izin verilen az canavar balıkların türlerinden biri. Ve diğer çiftlik, makrakanta ve diğer temizleme balıkları yanı sıra canavar balıklar. Evet arkadaşlar, bu akvaryum